Geleceğiniz tamamen sizin kontrolünüzdedir. Ekte size 4. bölümü gönderiyorum. Bu bölüm size neden düşündüklerinizin, yaptıklarınızın ya da hissettiklerinizin ne olduğunuzun kanıtı olduğunu gösterecek. Düşünce enerjidir ve enerji de güçtür. Ve dünyanın şimdiye kadar aşina olduğu tüm dinler, bilimler ve felsefeler enerji yerine bu enerjinin ortaya konması üzerine kurulmuştur. Yani sebepler görmezden gelinirse ya da yanlış anlaşılırsa dünya sonuçlar karşısında sınırlıdır. Bu sebeple dinde Allah ve şeytan, bilimde negatif ve pozitif, felsefede iyi ve kötü vardır. Yaşamın kapısını açan anahtar süreci tersine çeviriyor. Sadece sebeplerle ilgileniyor ve öğrencilerden gelen mektuplar harikulade bir öykü anlatıyor. Sonuç olarak hepsi öğrencilerin kendileri için sağlık, uyum, bolluk, refah ve mutlulukları için ne gerekliyse hepsini sağlayacak sebepleri bulduğunu belirtiyor. Yaşam anlamlıdır ve kendimizi uyumlu ve yapıcı şekilde ifade etmek bizim işimizdir. Keder, yokluk, mutsuzluk, hastalık, sefalet gereklilik değildir ve onları sürekli ortadan kaldırırız. Ama bu ortadan kaldırma süreci her türlü kısıtlamanın üzerine ve ötesine yükselmeyi içerir. Düşüncesini güçlendiren ve saflaştıran birisinin mikroplar konusunda endişelenmemesi gerekir ve bolluk yasasını anlayan birisi anında arzın kaynağına ulaşacaktır. Yani alın yazısı, talih ve kader bir kaptanın gemisini ya da bir mühendisin trenini kontrol etmesi gibi kontrol edilebilir. Bölüm 4. Kendinizin beni fiziksel vücut değildir. Vücut sadece benin amaçlarını gerçekleştirmek için kullandığı bir araçtır. Ben zihin olamaz. Çünkü zihin de benin düşünmek, sebeplendirmek ve plan yapmak için kullandığı başka bir araçtır. Ben hem vücudu hem de zihni kontrol eden ve yönlendiren bir şey olmalıdır. Ne yapacaklarını ve nasıl hareket edeceklerini belirleyen bir şey. Bu benin gerçek doğasını fark ettiğinizde daha önce hiç tatmadığınız bir güç duygusu hissedeceksiniz. Kişiliğiniz sayısız bireysel nitelikten, özellikten, alışkanlıktan ve karakter özelliğinden meydana gelir. Bunlar sizin önceki düşünme yönteminizin sonuçlarıdır ama gerçek benle alakaları yoktur. Düşünüyorum dediğinizde ben zihne ne düşüneceğini söyler. Gidiyorum dediğinizde ben vücudunuza nereye gideceğini söyler. Benin gerçek doğası ruhsaldır ve erkeklere ve kadınlara gerçek doğalarını fark ettiklerinde verilen gerçek gücün kaynağıdır. Bene verilen en büyük ve en harika güç düşünme gücüdür. Ama çok az insan nasıl yapıcı ya da doğru düşünüleceğini bilir. Sonuç olarak da sadece alakasız sonuçlara ulaşırlar. Çoğu insan düşüncelerinin bencilce amaçlar peşinde dolaşmasına izin verir. Çocuksu zihinlerinin kaçınılmaz sonuçları. Bir zihin olgunlaştığında yenilgi tohumunun her bencil düşüncede bulunduğunu anlar. Eğitilmiş zihin her işlemin işlemle bir şekilde ilgisi olan, her insana faydalı olduğunu bilir ve zayıflıktan, cahillikten ya da bir başkasının muhtaçlığından fayda sağlama çabasının kaçınılmaz olarak kendisinin zararına sonuçlanacağını bilir.
Çünkü birey evrenselin bir parçasıdır. Parça başka bir parçaya karşı çıkamaz ama tersine her parçanın refahı bütünün çıkarının kabulüne bağlıdır. Bu prensibi kabul edenler hayat gailesinde büyük bir avantaja sahip olurlar. Kendilerini yıpratmazlar. Yetenekleriyle dağınık düşüncelerden kurtulabilirler. Herhangi bir nesne üzerinde mümkün olan en üst dereceye kolayca yoğunlaşabilirler. Kendilerine hiçbir fayda sağlamayacak nesneler için zaman ve para harcamazlar. Eğer bunları yapamıyorsanız şimdiye kadar gerekli çabayı göstermediğiniz içindir. Şimdi çaba gösterme zamanı. Sonuç tamamıyla büyüyen çabayla orantılıdır. İradenizi güçlendirmek ve başarma gücünüzü ortaya çıkarmak için kullanabileceğiniz en güçlü sözlerden birisi de şudur. Olmak istediğim şey olabilirim. Bunu her tekrarlayışınızda bu benin kim ve ne olduğunu fark edin. Benin gerçek doğasını tamamen anlamayı deneyin. Eğer başarırsanız amaçlarınızın ve gayelerinizin yapıcı ve aynı zamanda da evrenin yaratıcı ilkesiyle uyumlu haliyle olması şartıyla yenilmez olacaksınız. Eğer bu sözü kullanırsanız onu sürekli kullanın. Gece gündüz ve gün içinde onu düşündüğünüz kadar sık. Sizin bir parçanız haline gelene kadar yapmaya devam edin. Alışkanlığı oluşturun. Bunu yapmayacaksanız başlamamanız en iyisi. Çünkü modern psikoloji der ki bir şeye başlar ve tamamlamazsak ya da bir karar verip buna uymazsak başarısızlık alışkanlığı oluşturuyoruz. Mutlak alçak bir başarısızlık. Eğer bir şey yapmaya niyetiniz yoksa başlamayın. Başlarsanız dünya başınıza yıkılsa bile sonunu getirin. Eğer zihninizi bir şey yapmak için hazırlamışsanız onu yapın. Hiç kimsenin, hiçbir şeyin karışmasına izin vermeyin. İçinizdeki ben belirlemiş, nesne ödenmiştir. Olan oldu, artık herhangi bir tartışma yok. Eğer bu fikri uygularsanız kontrol edebileceğinizi bildiğiniz küçük şeylerle başlayın ve giderek çabayı artırın. Ama hiçbir şartta benin bastırılmasına izin vermeyin. Göreceksiniz ki sonunda kendinizi kontrol edebileceksiniz. Pek çok erkek ve kadın kederle gördü ki bir krallığı kontrol etmek kendilerini kontrol etmekten daha kolaydır. Kendinizi kontrol etmeyi öğrendiğinizde dış dünyayı kontrol eden iç dünyayı da bulacaksınız. Karşı konulmaz olacaksınız. Gözle görülür bir çaba harcamadan insanlar ve nesneler her isteğinize cevap verecekler. İç dünyanın ben tarafından kontrol edildiğini ve bu benin genellikle Tanrı denen evrensel enerji ya da ruh olan sonsuz benin bir parçası ya da onunla aynı olduğu düşünülünce bu görüldüğü kadar tuhaf ya da imkansız değildir. Bu sadece bir fikri kurmak ya da teyit etmek amacıyla ortaya atılmış bir ifade ya da teori değildir. Aksine en iyi dini düşünceler tarafından olduğu kadar en iyi bilimsel düşünceler tarafından da kabul edilmiş bir gerçektir. Herbert Spencer der ki, bizi saran tüm gizemlerin ortasında hiçbir şey bizim her zaman her şeyin kendisinden ileri geldiği sınırsız ve sonsuz enerjinin varlığında olduğumuzdan daha kesin değildir. Lyman Abbott, Bangor mezunları teolojik seminerinden önce dağıtılan bir notta şöyle der: Tanrı'nın dışarıdan insanları yöneten bir şey olduğundansa onun içinde yaşayan bir şey olduğunu düşünmeye başlıyoruz. Bilim araştırmalarında az bir yol alır ve durur. Bilim her zaman var olan sonsuz enerjiyi buldu. Din bu enerjinin arkasındaki gücü buldu ve onu insanın içine yerleştirdi. Ama bu hiçbir şekilde yeni bir keşif değil. İncil de tamamen aynı şeyi söyler ve dili de oldukça basit ve ikna edicidir. Yaşayan Tanrı'nın tapınağı olduğunu Bilmiyor musun? O zaman bu iç dünyanın harika yaratıcı gücünün sırrıdır. İşte gücün ve hakimiyetin sırrı. Üstesinden gelmek, nesneleri ortadan kaldırmak değildir. Kendini inkar etmek başarı değildir. Bir şeyler almadan vermeyiz. Güçlü olmazsak faydalı olamayız. Sınırsızlık bir iflas değildir ve biz sınırsız gücün temsilcileri de müflis olmamalıyız. Ve başkalarına hizmet etmek istersek güce, daha fazla güce sahip olmalıyız. Ama ona sahip olmak için onu vermeliyiz, hizmet etmeliyiz. Ne kadar fazla verirsek o kadar fazla alırız. Evrenselin eylemlerini ifade edebileceği bir kanal olmalıyız. Evrensel daima kendisini ifade etmek, hizmet etmek ister ve en büyük eylemlerini ifade edebileceği, en iyisini yapabileceği ve insanlığa en iyi hizmeti sunabileceği kanallar arar. Siz kendi planlarınız ve amaçlarınızla meşgul olduğunuz sürece evrensel kendisini sizin üzerinizden ifade edemez. Egonuzu susturun, ilhamı arayın, içinizdeki zihinsel aktiviteye odaklanın, kudret ile birliğinizin bilincinde yaşayın. Durgun su çok derinlere ulaşır. Gücün her yerde oluşu ile ruhsal olarak ulaşabileceğiniz çok sayıdaki fırsata imkan verir. Bu ruhsal bağlantıların belirtilmesinde yardımcı olabileceği olayları, durumları ve şartları görselleştirin. Her şeyin özünün ve kökünün ruhsal olduğunu ve bu ruhsallığın gerçek olduğunu fark edin. Çünkü her şeyin yaşamı oradadır. Ruh gittiğinde yaşam gider, ölüdür, varlığı sona ermiştir. Bu zihinsel eylemler iç dünyaya, sebepler dünyasına aittir. Ve sonuç olarak ortaya çıkan şart ve durumlar ise sonuçtur. Yani siz yaratıcı haline gelirsiniz. Bu önemli bir çalışmadır ve hayal edebileceğiniz daha yüksek, daha yüce, daha ulu ve daha soylu idealler daha önemli bir çalışma olacaktır. Fazla çalışmak ya da fazla oynamak ya da fazla bedensel aktivite yapmak zihinsel bir kayıtsızlık ve duraksama üretir ki bu da bilinçli gücün farkına varmanızla sonuçlanacak daha önemli çalışmalar yapmanızı imkansız hale getirir. Bu yüzden sıklıkla sessizliği aramalıyız. Güç sessizlikte gelir. Sessizlikte hareketsiz durabiliriz ve hareketsizlikten düşünebiliriz ve düşünce de tüm hünerlerin sırrıdır. Düşünce bir hareket biçimidir ve tıpkı ışık ya da elektrik gibi titreşim yasasıyla uygulanır. Sevgi yasasındaki duygularla canlılık kazanır, gelişim yasasıyla şeklini ve ifadesini bulur. Ruhsal benin ürünüdür ve dolayısıyla kutsal, ruhsal ve yaratıcı bir doğası vardır. Bu sebeple açıktır ki gücü, bolluğu ya da herhangi bir yapıcı amacı ifade etmek için duygular düşünceye bir hissiyat vermelidir ki düşünce şekil alabilsin. Bu amaç nasıl başarılabilir? İşte bu yaşamsal noktadır. Başarıyla sonuçlanacak inancı, cesareti, hissiyatı nasıl geliştirebiliriz? Cevap alıştırmadır. Zihinsel güç fiziksel güç ile aynı şekilde korunur. Alıştırmayla. Bir şey düşünürüz, belki ilk seferinde zorlanarak. Sonra aynı şeyi bir kez daha düşünürüz ve bu sefer biraz daha kolaylaşır. Tekrar tekrar düşünürüz ve zamanla o zihinsel bir alışkanlığa dönüşür. Aynı şeyi düşünmeye devam ederiz, sonunda otomatikleşir. Artık bunu düşünmekten vazgeçemeyiz. Düşündüklerimizden artık eminizdir, onlar hakkında şüphemiz yoktur, eminiz, biliyoruz. Geçen hafta sizden rahatlamanızı fiziksel olarak akışına bırakmanızı istemiştim. Bu hafta zihinsel olarak akışına bırakmanızı isteyeceğim.
Eğer geçen hafta verilen alıştırmayı talimatlara uygun şekilde günde 15-20 dakika yaptıysanız kesinlikle fiziksel olarak rahatlamış olmalısınız. Ve bunu bilinçli olarak hızlı ve tam bir biçimde gerçekleştiremeyenler kendilerinin hakimi değildir. Özgürlüğü ele geçirememiştir ve hala şartların kölesidir. Ama farz ediyorum ki alıştırmaya hakimsiniz ve zihinsel özgürlük olan bir sonraki basamak için hazırsınız. Bu hafta her zamanki pozisyonunuzu aldıktan sonra tamamen rahatlayarak tüm gerginliklerden kurtulun ve sonra da zihinsel olarak nefret, öfke, endişe, kıskançlık, haset, keder, sıkıntı ya da hayal kırıklığı gibi olumsuz düşüncelerin geçip gitmesine izin verin. Bunların geçip gitmesine izin veremediğinizi söyleyebilirsiniz ama başarabilirsiniz. Bazılarının bunu başaramamasının sebebi akılları yerine egolarıyla kontrol edilmelerine izin vermeleridir. Ama akıllarının rehberliğine izin verenler zafer kazanacaklardır. İlk denemenizde başaramazsınız ama uygulama her şeyde olduğu gibi bunda da mükemmele götürür. Ve bu olumsuz ve yıkıcı düşünceleri görmezden gelmeyi, yıkmayı ve yok etmeyi başarmalısınız. Çünkü onlar her makul tür ve açıklamaya karşı olarak ortaya çıkan şartların tohumudur. İçinde bulunduğumuz düşüncelerin kalitesinin dış dünyadaki görüntülerle belirli bir ilişki kurmasından daha doğru bir şey yoktur. Bu yasadan kaçış yoktur. Ve ezelden beri insanların takdir-i ilahiye inanmalarına neden olan düşüncenin nesnesiyle olan ilişkisi, yani bu yasadır.